Marketlerde çocuk mamalarının kilit altında tutulduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yüzlerce insanın işsizlikten, açlıktan intihara sürüklendiği, her geçen gün daha da yoksullaştığımız bir ülkede yaşıyoruz. Bizler yoksullaştıkça saray rejimi ve şirketleri her gün zenginliklerine zenginlik katmakta. Dolar kuru her geçen gün biraz daha artmakta. Bizlere dolar arttığında size ne diyorlar? Kiralar, faturalar, elektrik, doğalgaz, kısacası her şey dolara endeksli. Bu ülkede ekonomi, hayatın hepsi emperyalist güçlerin taleplerine göre şekilleniyor. Tarımın yok edildiği, her geçen gün yoksullaştığımız, marketten alışveriş yapamadığımız, pazar artıklarından geçinmek zorunda kaldığımız bir ülkede iktidar ve iktidarın yandaşları paralarına para katmakta.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Kiralar asgari ücret düzeyinde. Yüzlerce emekçi evine ekmek götüremediği için intihara sürüklenmekte. Bizler geçinemiyoruz. Aldığımız maaş ne çocuklarımızın ekmeğine, ne kiramıza, ne faturalarımıza yetmemekte. Yoksulluğu dile getiren kurye işten atılmakta. Yoksuluz diyenler terörist ilan edilmekte. Bizleri terörist ilan edenler saraylarda yaşıyor, villalarda yaşıyor, arabalarında kokainler çekiyorlar. Bu bizler geçinemeyenlere çağrımızdır. Bu düzen değişmeli, bu iktidar değişmeli.
İstiyoruz.